Evet arkadaşlar, bugün Minecraft Demo bölüm on iki on iki yani on ikinci bölümü çekeceğim Minecraft Demo'da. Tabii artık YouTube'a koymaya başladım sistemde. Burak Canturk adlı sistem. De, bugün daha ikinci bölümü koydum. Yarın üçüncü bölümü koyup on üçüncü bölümü çekmeyi düşünüyorum. Tabii on ikinci bölümde bugün iksirler. İksirler deneyeceğiz arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Bekliyoruz.
Sabaha kadar böyle mi duracağız ha? Ne diyeyim?
Ne Yapacak değil.
Evde gibi yat.
Belki bugün bırakıp da
Ben bir ucunda yatacağım. Sen de.
Tamam, devam et.
karmaşa olacağını biliyorum.
Yine aynı şeyler.
Okullar açıldıktan sonra ders programına göre saatlerini belirleyeceği için gelen veli hangi saatte
Ne oldu ya? Ha. Öyle değil.
Benim giyinme odasından git bir tişört al.
Tamamdır.
derseniz o gün ya da bu
Sana gecelik gibi olur zaten.
Şimdi iksir yapıma gaz gözyaşından başlayacağız. Tabii o hiçbir işimize yaramayacak. O yüzden bunu atıyoruz.
üç Ekim'de cumartesi.
Su şişemiz var arkadaşlar.
Ben S M S atacağım zaten size bir eğitime başlamadan.
Aslında bu hiçbir işe yaramıyor.
Kolay gelsin.
Böyle gördüğünüz gibi içiyorsunuz. He, rejenerasyon iksiri. Abi ben şu kullanacağım rejenerasyon iksiri, şu patlayıcı iksirler böyle fırlatma gibi. Mesela şunun gibi. Yani bu saçma iksirler fazla uzatmak istemediğim için iksiri, sonra çeviklik iksiri. Sonra ateş direnci iksirimiz var. Oradan zehir iksiri. İyileştirme iksiri var. Yani gece görüş iksirimiz var.
Abi merhaba, ben Olcay Tekrar. Bir abiye verebilir miyim?
Yok, o değil. Zayıflık iksiri. Güç iksiri.
Abi hemen söyleyeyim, fazla vaktini almayayım. Reyhan Toprak,
Yavaşlatma iksiri.
Cansız Zeynep.
Neyse.
Seni özledim.
Bu ikisi çekilecek.
Neyse, bu bizi yenileyecek arkadaşlar.
Notunda baktım, alacağım dedi. Bugün alacaksa alacak artık, yapacak bir şey yok. Ha, bir de Cansız Zeynep. Bu ikisi geri çekilmesi lazım.
Gördüğünüz gibi hızlandırıyor arkadaşlar.
Diğerler hiçbir şey yapmayın abi. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Bu da herhangi bir ateşli yerde dayandırmanızı sağlıyor. Bu sizi iyileştir.
Can bunun üstesinden gelemeyebilir.
Neyse, bu da böyle.
Taşınma fikrini Can'ın aklından çıkarma. Bir de boşanmak istiyorsan lütfen bunu bir süre ertele.
Neyse arkadaşlar. Şu ateş direncini istiyorsanız bir deneyelim.
Can,
Bir tane ateş lazım olacak bize.
aklın başına geldiyse şu boşanma işiyle Bir şey söyleyebilir miyim?
Aslında şöyle diyeyim.
Aklın başına geldi senin.
Yani yeterince üzüldüysen
Bir de gece geliş derken akşama iki saat bekleyemeyiz.
şu boşanma işini
Gördüğünüz gibi her yer apaydınlık görünüyor arkadaşlar.
halledebiliriz.
Yani bu iksiri içip kullansanız daha iyi olur.
Sen
Aha şuradan da yol gidiyor.
döner misin? Sanki yüzünden nefret ediyoruz.
E altın işte böyle giderek çok iyi aydınlık görürsünüz arkadaşlar.
Sen şimdi boşanalım boşanalım diye bana ders vermek için mi söyledin arkadaş?
Ha bir de zayıflık iksirimiz var.
Sürekli azarlıyorsun.
Tabii bu hız bizi hıp hızlı götürüyor.
Diyorsun falan. Madem öyle işte böyle dedim ben de.
Şimdi zayıflayacağız.
Dalga mı geçiyorsun sen benimle ya?
Gördüğünüz gibi küçücük olduk. De ateş direncimiz de var.
Dalga geçmek değil de işte böyle şaka yollu ders vermek diyelim.
Bak güç demişken.
Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu acaba?
Ya ne? Sen yaparken iyiydi.
Hadi ölsene.
Sen şaka yapıyorsun ama yok parmağım koptu, yok falan aynı şey.
Neyse boşver, ölmüyor.
Onların hiçbiri senin bu yaptığın kadar korkunç değildi ama. Ya kızım ben gerçekten boşanıyoruz zannettim. Seni gerçekten kaybediyorum sandım.
Hadi bir de şu zehir iksirimizi içelim. Şu an normal hayatta kalma modunda olsaydık bize saldırırdı. İşte böyle zehirleniyoruz arkadaşlar.
Ben bir şey...
Buraya bitki ekmişler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bakalım daha nereye kadar gidiyor. Neyse ondan sonrası. Ondan sonrası zaten bitiyor.
Algının gerili gibi hissediyorum.
Zehir iksiri. Güç iksirimiz var. Aa biz. Aa biz kuvvet güç iksirini içmemişiz arkadaşlar.
Kızım ben gerçekten boşanıyoruz zannettim. Gerçekten seni kaybediyorum sandım.
Nereden geldik, nereden çıktık arkadaşlar. Bu yavaşlatmak istedim. Çok yavaşız arkadaşlar. Arkamızda sanki bir külçe var. Hadi bir gayret.
Niye yerde yatıyor?
Neyse yavaşlatma. Sıçrama iksiri. Oo, şu iksiri de merak ettim.
Rauf. Kalk lan.
Ayşegül dokunmasana ya.
Dürtme, dürtme beni ya.
Niye yerde yatıyorsun ya?
Bunu mesela şöyle deneyebiliriz. Şu iki sıçrama iksiri derken.
Dün gece yaptıklarından sonra odaya bile gelmeyecektim de işte dedem yanlış anlamasın diye geldim.
Ya Can tamam, o kadar tepkiliyim, ne yapayım?
Neyse.
Hadi barışalım.
Zıplama desteğimiz varmış. Hangi gibi tavşan gibi zıplıyoruz arkadaşlar.
Hadi sana bir...
Evet. Zarar iksiri. Oo, kendimize zarar vereceğiz.
Ya Can.
Bu gülüyor gerçekten.
Ya. Can çok komik ama hadi.
Ayşegül dur.
Can.
Bir şöyle deneyeceğim.
Ayşegül.
Ya.
Ha, İkinci içiyorsun.
Dürtme.
Ama çok komik ama ya.
Bunu iksir olarak gösteriyor. Sonra cam şişe olarak gösteriyor.
Ama... Anlatacağım. Şimdi kadının biri kocasını fırçalıyormuş. Kocasına demiş ki, ya demiş bizim
Zarar iksiri de gördüğünüz gibi içtiğimizde zarar görüyorduk. Zehir de kendimizi zehirliyor direkt.
aynı o gibiler. Adam karısını kapıda öpüyormuş, işte arabada öpüyormuş, her yerde öpüyormuş.
Su altında nefes alma.
Demiş ki yazıklar olsun. Sen neden bunları yapamıyorsun demiş. Adam da karısına demiş ki, yaparım yaparım ama kadını tanımıyorum ki demiş. Tanımıyorum ki demiş ya.
Oo.
Tanımıyorum ki demiş.
Bak
Gülsene.
E, tamam gülüyorum, dürtme.
Tanımıyorum ki demiş.
Çekil şöyle.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi su altında hayatta kalmadığında nefes aldık. Yani bu, bu şeyler, yani böyle şeylerin zararı da var, yararı da var arkadaşlar.
<laughs> Tamam bakacağım.
Görünmezlik iksiri arkadaşlar. Şimdi bunu içeceğiz.
Aa,
Olmuşuz ay. Oo, gizliyiz arkadaşlar.
Günaydın dedeciğim.
Günaydın yavrum.
Sadece elimizdeki iksir görünüyor.
E, ben erken kalkmayı severim. Ayşegül var ya, pazarları erken kalkıp bize bir kahvaltı hazırlardı.
Öyle şunu şöyle deneyeceğim.
Of, inanamazsın. Ya, nerede o günler? Böyle sucuklu yumurta, bal kaymak, of.
Ay.
Günaydın.
Yapma be.
Ya.
Evet arkadaşlar.
O eskidendi be oğlum. Şimdi artık kimsenin kahvaltı edecek vakti yok.
Mesela Creeper çağıracağım ben.
Benim var.
Hala görünmeziz.
Yani bizde böyle şeyler olmadığı için malum ben tek kişi olunca en fazla tost
Hadi.
O zaman yapalım bir kızım. Bizi tutar mı Vallahi be dede. Sucuklu yumurta da yapsam.
Bak.
Yapmam mı?
Allah Allah. O yeniden doğ dedik. Neyse arkadaşlar. Herhalde Creeper bizi gördü. O yüzden öldük. Neyse ben tekrar hile yapacağım.
Ne bileyim.
Ya işte benim uyandırmama kurban ol.
Öbür daha çok seviyorum.
Babana öyle uyandırmıştı Beğenmiyordu.
Benim de böyle hep içimde bir şey işte. Ay, neredeyse geldik.
Kar mı yağıyor? Babanın aşağıya mı koydu?
Tahsin, bir çiçek alsa mıydık acaba?
Tamamdır arkadaşlar. Çok büyük bir hata. Oo, şurada bir tane iksir varmış. Şunu da bir deneyelim. O bu bizim herhalde tecrübemizi arttırıyor. Çok saçma bir iksir. Hani bilmiyordum. Görünmezlik iksiri dedik. Sadece cam şişe. Mayalı örümcek gözü. Mayalı örümcek gözü yiyemiyoruz. Blaze tozu. Bir de şuna. Bir de şuna bir bakalım. Onlar da hiçbir şey arkadaşlar.
Olmadı mı hala? Heh.
Oldu, hadi bakalım.
Gel gel gel.
<laughs> Geldi sucuklu yumurta. Yer açın bakayım, yer açın.
Evet.
Sıcak, çok sıcak ha.
Ee,
Aç bakayım ne gelecek.
Arkadaşlar şimdi şunu deneyeceğiz.
Elime sağlık be.
hadi be Ayşegül.
Tamam üf.
Hadi arkadaş, hadi şunu uyu. Hadi gece oluyor, yatsana.
Ellerine sağlık ya.
Ne güzel kahvaltı tabağı kız, aferin.
Hadi yat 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 yat.
Çok güzel satıyorum vallahi. Vallahi bak.
Ha tamam attım.
Dur dur ben açarım.
Bir de arkadaşlar bu arada abone olsanız olmasınız fark etmez. Zaten şu anda abone olma şansınız başlamıştır. İşte kurulu. Magma kremi diyor. Bu da hiçbir işe yaramıyor.
Allah kaynana kaynana.
Günaydın.
Simya standı. Ve bunu deneyelim.
Ah baba da geldi.
Buyurun gelin içeri, bize kahvaltı ediyorduk.
Ha.
Kaynanamız seviyormuş. Yok e, ben girmeyeceğim.
Bir bakayım. üç tane iksir alacağız.
E, Tahsin'in de işi var zaten. Merhaba Tahsin baba. Anladım.
Bir de şunu deneyelim. Ateş direnci.
Diyor. Buyurun gelin. Beraber yiyelim. Yok ben girmeyeceğim. Ee, burada mı bekleyeceksiniz? Evet.
iki tane iksir koyacağım. Bu herhalde değişik bir şey olacak.
Tahsin gelsene.
Ya kimmiş?
Anne.
He?
Ha, Allah Allah. E niye gelmiyor?
Bilmem bekleyecekmiş. Dedeni almaya gelmiş.
Oo. <laughs> Bak sen. <laughs>
Vallahi dedeciğim yani çok kötü gözüküyor.
Evet arkadaşlar, şunu
Herhalde gece de hiç uyumamış. Yani bayağı.
bu herhalde bir şey oluşturmaya çalışıyor işte.
Dersin. Ne yaptık ki sanki? Alt tarafı telefonunu havuza attık ya.
Ne yaptın, ne yaptın?
Çok mu ağır olmuş?
E yani dedeciğim.
Neyse. Bir de şu kazan var. Kazanı deneyelim.
O zaman <laughs> kalkayım da gideyim bari. Ayıp olmasın gelin kızımıza. Madem kalkmış.
Şurada bir tane patlayıcı bir tane iksir atacağım şuna.
Yani sen nasıl istersen dedeciğim tabii.
Ya tamam, adamın dedesi bu, kızı soruyor.
Kalkayım kalkayım. <laughs> Ben zaten göreceğimi gördüm. <laughs>
Hala şunu çözebilmiş değilim arkadaşlar. Parlayan karpuz diyor.
İyi.
Ha arkadaşlar, tamam tamam. Ha çözüldü.
İnanamıyorum.
Altın avuç.
İyi görünüyorsun.
Ne bileyim ben.
Tavşan ayağı diyor.
İdare ediyoruz diyelim.
Annemdeki triplere bak.
Neyse, guest gözyaşı diyeceğim.
Babacığım, arzu ederseniz gidelim.
Hı.
Yani akşamki ilacınızı içmediniz zaten. Bari sabahkinin saati şaşmasın.
Madem ki ilaç saatim geldi, geleyim bari. Hı? Çocuklar, her şey için çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet.
Ne demek dedeciğim, ne yaptık ki?
Ha, bunda bir şey yiyecek kadar.
Canım.
Ha, söyle anacığım.
Herhalde bunlar hiçbir şey arkadaşlar.
Bir haber? Neyse, boş ver. Sonra konuşuruz.
Yürü beni ya, yürü.
Hı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. İksirleri görmüş oldunuz arkadaşlar. Ve iksirlerimizi gösterdik. O kadar çok fazla iksirimiz var.
Ha.
Ne yapıyor?
Bu ne?
Bu ne be?
E senin elin belinde hala.
Gördüğünüz gibi hiçbir şey olmuyor. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Yarınki bölümde, yani on üçüncü bölümde birlikte görüşmek üzere. Belki yarın Minecraft satın alırım. Bakacağız. Görüşmek üzere. Bay bay deyip videoyu bitiriyorum.